والذي سيشرف على تنفيذه وقف الرضوان هوجا، والمدعوم من قبل مديرية الرياضة والشباب.
İnsanı merkeze koyan, insanı merkeze alan e, düşüncelerin e, öne çıkmasını amaçlıyoruz. Bu manada şehrimizdeki kurum ve kuruluşların da bu projeye destek vererek tüm gençlerin rahatlıkla gelip oturup eğlenebileceği, vakit geçirebileceği bir mekan. Çay ücretsiz, e, kahve ücretsiz, ikram ücretsiz. Sadece okunan kitabın kritiğini yapacağız, hesap verecek. Kitap okumayı şart koşuyoruz.
Yirmi birinci asır bilgi çağıdır. Bilgi, internete bu ne diye yazıp oradakini ezberlemek değildir. En önemli bilgi ve kültür hazinesi kitap okumaktan geçer. Bunun için gençlerimize sesleniyorum. Okuyarak bilgi sahibi olunur. Okumak insanı bütün yönleriyle geliştirir. Sözü dinlenen, itibarlı olan devletler bilgili nesillerle var olurlar. Hepimizin görevi çocuklarımıza okuma alışkanlığını kazandırmaktır.
Şehre kimlik kazandıran şey aslında o şehrin sahip olduğu kültürü, sanatla ilişkisi, kültürle ilişkisi. Nasıl ki insanlar kendi kimliklerini oluşturmak için bir takım şeylere ihtiyacı varsa, şehirlerin de buna ihtiyacı var. Şehirlerin de aynen insanlar gibi bir kimliği var. Bizim şehrimizin kimliğini, e, dokusunu oluşturan asıl şey şehrimizin sahip olduğu atalarımızdan, ecdadımızdan da devraldığımız bu manevi mirası e, kimliğine dokuyarak adeta kendi kültürüyle, medeniyetimizle kurduğu ilişkiyle şekillenmiş oluyor.
Projeyi hazırlarken gençlerden sadece sadece ilham almadık. Aynı zamanda akıl da aldık. Danıştık ve onlara dedik ki taleplerinizi bu mekana taşıyacağız. İki temel ölçütümüz var. İlki baş tacımız ve vazgeçilmezimiz olan helal olmasıdır. İkincisi ise serbest olması, yani suç olmamasıdır. Bu ikisi birleşince Allah'ın izniyle güzel şeyler ortaya çıktı ve çıkmaya devam edecektir. Gençlere sesleniyorum. Gençler, bu proje sizin. Bu projede bu mekanı ister Darul Erkam yapın, ister Platon'un akademisi yapın. Yeter ki insanlığın ortak yararına siz bir şeyler üretin, ortaya koyun. Biz her daim yanınızda olacağız.
Gençler gerçekten güzel iş çıkarmış.